Yıldızımız hakkında gerçekten fazla şey bilmiyoruz. Güneşimiz her an, her saniye parlamaya ve enerji üretmeye devam ederken bu kadar az şey bilmemiz gerçekten biraz can sıkıcı. Geçtiğimiz haftalarda güneşe ilk dokunan araç unvanıyla Parker Güneş Sondası haberini duymuştuk hatırlarsanız. iki bin on sekizden beri yolculukta olan Parker Güneş Sondası bize o kadar uzak mesafelerden ve milyonlarca derece sıcaklıktan inanılmaz görüntüler gönderdi. Tabi bu güneşimiz hakkında bize daha fazla bilgi verecek ve tabi yeni birçok soruyu da doğuracak. Hazırsanız başlayalım. Güneş gerçekten ne kadar sıcak? Güneş, kütle çekimi ile yıldızın ürettiği enerji arasında savaş halinde olan nükleer plazma topudur. Kütle çekim ve yıldızın ürettiği enerji arasında yaşanan savaşa hidrostatik denge denir. Yani güneşimiz dengeli diyebileceğimiz bir evrede genç, güzel ve yakışıklı. Öte yandan güneş karmaşık bir iç yapıya ve altında ve üstünde çok çeşitli sıcaklık değişimlerine sahiptir. Bu nedenle güneş, güçlü kütle çekimi kuvvetlerinin neden olduğu kadar sıcaktır. Güneşin ısısını üreten bu muazzam basınç ortamıdır. Bu kütle çekimi kuvvetleri güneşin çekirdeğindeki hidrojen atomlarını helyum oluşturmak üzere kaynaştıkları noktaya kadar sıkıştırır. Bu süreç nükleer füzyon olarak bilinir. Ve mevcut nükleer füzyon hızıyla beraber çok fazla enerji üretir. Bu ne kadar hidrojeni olduğuyla alakalı. Çünkü hidrojen helyuma dönüştüğü kadar enerji üretmeye devam edecek. Tahmin edersiniz ki helyuma dönüştürebilecek hidrojeni kalmadığında güneşimiz artık ölmüş olacak. Ama şu an için meraklanmamıza gerek yok. Hala on milyar yıl daha ömrü bulunmakta. O zamana kadar artık insanlığın kendine yeni galaksiler, yeni yıldız sistemleri keşfetmesi gerekecek. Öte yandan güneş astronomları güneşin yaklaşık dört milyar yıl yaşında olduğunu tahmin ediyorlar. Hala bu yüzden genç, güzel ve yakışıklı durumda. Güneşin iç çekirdeğinin ulaştığı sıcaklık on beş milyon santigrat derecedir. Büyük bir sıcaklık değil mi? Evet öyle ama geçen hafta yine Çin, yapay güneş olarak anılan nükleer füzyon reaktörüyle on yedi dakika gibi bir süre yetmiş milyon dereceye ulaştı. Neredeyse güneşten beş kat. Aynı yapay güneşte daha önce daha kısa bir süre için güneşin neredeyse on katı gibi bir sıcaklığa ulaşmıştı.
Evet, enerji tüketimi her geçen gün daha fazla sorun haline gelirken yeni yeni enerji kaynaklarına ihtiyaç duyuyoruz. Ve galiba güneşimiz bu konuda en güzel modellerden biri. Yine ışınımsal bölge yani konvektif bölge güneşin iç kısmının en üst katmanını oluşturur. Bu tabaka iki milyon santigrat derece sıcaklığa sahiptir. Büyük sıcak plazma kabarcıkları iyonize atomlardan oluşan bir çorba oluşturur. Ve konvektif bölgeden enerji fotosfere yükselir. Güneş yüzeyi boyunca yayılır. Fotosfer ise çıplak gözle gördüğümüz güneşin en parlak kısmıdır. Yani yüzeyidir. Yaklaşık beş bin santigrat derece sıcaklığa sahiptir. Bu noktada güneşin radyasyonu görünür ışık olarak algılanır. Fotosferde güneş lekeleri adı verilen alanlar vardır. Büyük güneş lekelerinin merkezindeki sıcaklık dört bin santigrat derece kadardır. Neredeyse yüzeyinden bin derece daha soğukturlar. Güneş sisteminin bir sonraki katmanı kromosfer yine fotosferden biraz daha soğuk dört bin üç yüz yirmi santigrat derece civarındadır. Kromosfer terimi kelimenin tam anlamıyla renk küresi anlamına gelir. Ama fotosfer kadar görünür bir ışık da değildir. Ancak tam güneş tutulması esnasında ay fotosferi kapladığından kromosfer güneşin etrafında kırmızı bir çerçeve olarak görünür. Yüksek hidrojen içeriği nedeniyle kırmızı olarak görünür. Son olarak kromosferden en son gidilen noktaya kadar olan korona katmanı bulunmakta. Parker Güneş Sondası'nın işte yaklaştığı alan tam olarak burasıdır. Güneşin yaklaşık sekiz buçuk milyon kilometre kadar yakınına gelerek korona katmanına giriş yaptı. Şaşırtıcı bir şekilde çekirdekten en uzak kısımda bulunmasına rağmen sıcaklıklar bir milyon santigrat derece ile on milyon santigrat derece arasında değişiyor. Tıpkı kromosfer gibi koronada güneş tutulması sırasında güneşin etrafında parlak bir hale olarak görülebilir. Bazen korona, koronal kütle atımı denilen bir şey üretir. Bu rüzgar ve güçlü manyetik alanlar gibi hissedilen güneş patlamalarıdır. Bir koronal kütle atımı dünyaya doğru yönlenirse hasar verebilecek düzeyde jeomanyetik fırtına oluşturur. Bu iletişim uydularına zarar verebilir, temel düzeyde elektrik kesintilerine yol açabilir. Hala korona katmanının güneşin çekirdeği kadar nasıl sıcak olabileceğini bilemiyoruz. Burada şaşırtıcı olan güneşimizin çekirdeği on beş milyon santigrat derece civarındadır. Yüzeyi ise yaklaşık beş bin santigrat derece sıcaklığında bulunuyor. Buraya kadar herhangi bir sorun yok. Çekirdekten dış yüzeye doğru gidildikçe sıcaklığın düşmesi normal. Tıpkı kamp ateşinden uzaklaştıkça sıcaklığın düşmesi gibi. Ancak buradan sonra fiziksel bir sıkıntı başlıyor.
Güneşimizin yüzeyinden birkaç yüz kilometre kadar uzaklaşıp korona adını verdiğimiz katmana varınca güneşin sıcaklığı bir anda bir milyon santigrat dereceye fırlamaktadır. Bu konuda birkaç görüş var. Yoğun enerji dalgalarının atmosfere salındığı veya koronadaki manyetik kuvvetler nedeniyle olabileceği düşünülmekte. İsveçli bilim insanı Hans Alfvén ise bu konuda mıknatıslanmış plazma dalgalarının güneşten manyetik alanı boyunca güneşin içinden koronaya büyük miktarda enerji taşıyabileceğini ve fotosfer gibi bir katmanı atlayarak korona bölgesinde ısı patlamalarına yol açtığını düşünen bir görüş ortaya attı. Hala çözülmeyi bekleyen korona katmanı belki de kuantum mekaniği sayesinde çözümlenebilecektir. Bunu henüz bilemiyoruz. Heliosfer alanı ise kendi başına bir katmandan daha ötesidir. Heliosfer, güneşin etkisi altındaki alandır. Kenarını belirleyen iki ana bileşen heliosferik manyetik alan ve güneşten gelen güneş rüzgarıdır. Bir diğer adı güneş balonu olan ve Plüton'un ötesine kadar ulaşan manyetik parçacıkların sürüklendiği güneş rüzgarı ile oluşan bir tür koruma kalkanıdır. bin dokuz yüz yetmiş yedide fırlatılan uzay araçları Voyager bir ve Voyager iki heliosferin sınırına ulaşmayı başarmıştı. Ama hala neden orada ve şekli nedir gibi sorulara verebileceğimiz yanıtlar çok az. Evet, gördüğünüz gibi yıldızımız çok enteresan ve hala çözülmeyen özellikleriyle orada duruyor. Belki ömrümüz boyunca yakından görebileceğimiz tek yıldız güneşimizdir. Onun sırlarını çözebilirsek diğer yıldız sistemlerini ve çevresinde dolanan gezegenleri ve belki de oralarda akıllı yaşam olma olasılığını çözümleyebileceğiz. Bu arada size bir soru. Madem güneşin korona katmanı bir milyon dereceden daha fazla bir sıcaklığa sahipse bu Parker güneş sondası nasıl yoluna devam edebiliyor? Enteresan değil mi? Fikirlerinizi ve cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Brothers everywhere, raise your hands into the air. We're warriors, warriors of the world. Like thunder from the sky, sworn to fight and die. We're warriors, warriors of the world.